Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Bunny Hop nasıl yapılır daha detaylı şekilde anlatmaya çalışacağım. Ee, çok fazla yorum geliyor, videoları olsun, e, Discord'da arkadaşlar olsun, hep soruyorlar hani bu kadar hızlı nasıl gidiyorsun, e, biz yapıyoruz olmuyor, bozuluyor, e, yavaş gidiyor gibi sorular geliyordu. Ben de bu videoda sizlere daha detaylı anlatacağım, böyle üstüne basa basa, e, kademe kademe e, anlatacağım ki e, anlayın, e, daha böyle hani kafanıza yatsın. Ee, biraz da pratik gerekiyor. Pat diye yapamayabilirsiniz. Ee, elinize alışması lazım. Ee, öncelikle şöyle bir e, oynanış ayarlarına bir gelelim. Ee, Bunny'yi daha rahat yapabilmek için e, birkaç ayarı yapmamız gerekiyor. İki tane ayarı. Ee, öncelikle joystick otomatik koşuyu tetikler var birinci sırada. Onu bir kapalı yapın. Ee, üçüncü sırada da kayarak zıplama kontrolü var. Onu da kolay yapın. Sonrasında bunny yapmak biraz daha e, rahat olacak bu ikisini yaptıktan sonra. Öncelikle ilk kademeden bir başlayalım. Dediğim gibi basa basa üstüne basa basa anlatacağım. Ee, tam anlaşılsın diye. Hani tekrarlayacağım bazı şeyleri devamlı. Şöyle ilk başta e, bir hareket etmiyoruz. Gördüğünüz gibi e, çömelme tuşu şu an çömelme olarak gözüküyor. Koştuğumuzda kayma tuşuna dönüşüyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir başa gelelim tekrar. Koşarken kayma tuşuna bastığınızda bir ok açılıyor. Bak sarı gördüğünüz gibi. Zıplama tuşu açılıyor. Bir tane ok. Şeffaf sarı bir ok açılıyor. Halka içinde, üstünde de zıplama sembolü var içinde de. Gördüğünüz gibi e, o açılıyor. Bu kısım yani en baş kısım önemli aslında e, Bunny Hop'ta. O ok işareti bize önemli. O zıplama e, tuşu. Bu arada şu an zıplarken bu tuşu kullanmayacağım bakın. Şunu kullanmayacağım, bu zıplama tuşunu. Onu unutun. O e, üçüncü kademede bunu kullanacağız. Combo yaparken, e, zıpla otur yaparken ileri gitmek için bunu kullanacağız. Şu anlık koşarken kayma tuşunu ileri ittirin. Bak karakter zıplıyor. Kayma tuşunu ileri ittir böyle. İleri ittir. Bakın kayma tuşunu ileri ittirdiğinde karakter koşarken iyi bir şekilde öne atılıyor. Bak, kayma tuşunu ileri ittiriyorum. Bununla zıplamıyorum. Kayma tuşunu ileri çekin böyle. Yukarı doğru. Böyle çekin. Şu ikinci silah görüyorsun değil mi boşluğu? Onun hizasına kadar çekiyorum. İleri çekiyorum bak. Tutun böyle ileri doğru ittirin. Tutun ileri doğru ittirin. Pratik yapın. Elinize alışır zaten. Tutun ileri ittirin. Bu ilk kademe. Yani bunu bir e, cebe alalım. Bu akılda kalsın. Tutup ileri ittiriyoruz bunu. Zıplamak için. Koşarken onu tutup ileri ittirdiğimizde tekrar kayma tuşuna basıyoruz. Bakın. İleri çek, kayma tuşuna bas. Gördüğünüz gibi. İyi bir şekilde havalanıp hızlanıp kayıyor. İleri çek, kay.
Aynı şekilde kayma tuşunu ileri çek, tekrar kayma tuşuna bas. Kayma tuşunu ileri çek, havadayken tekrar bas. Havadayken basın. Çek, tam burada bas. Bak tam böyle havalanıp az düşeceğe yakın basın. Gördüğünüz gibi çok güzel hızlanıp güzel şekilde de kayıyor. Bu da ikinci kademe. Bunu da bir e, aklınızda tutun, cebe alın. Bu da ikinci kademeydi. Şimdi e, diğer önemli kısım, artık bu zıplama tuşunu kullanacağım. Bakın şu zıplama tuşunu kullanacağım bu saatten sonra. Zıpla dediğimde buna bastığımı anlayın bu arada. Zıpla otur, zıpla otur diyeceğim. Anlayın siz. Koşuyorum. İleri çektim, bastım, zıpla otur, zıpla otur, zıpla otur, zıpla otur, zıpla otur, zıpla otur. Böyle gidiyor. Yani çok bir şey yok. En, en önemli kısım ilk başta hızlanabilmek. Ya çoğu kişi bunu yanlış yapıyordu işte, hızlanamıyordu çünkü ileri atılamıyordu tam şekilde. E, hızlanamadığı için bunny'yi de yapamıyor. İleri çek, otur, zıpla otur bakın. Bakın gördüğünüz gibi. Zıpla otur. Yani çok basit aslında. En baştaki hızlanmayı yaptıktan sonra gerisi çok kolay. Zıpla otur kombosu yapıyorsunuz bir daha devamlı. Bakın zıpla otur kombosu yapıyorsunuz. İleri çek, otur, zıpla otur bir daha bakın. Bakın. Jiroskop artı joystickle ekranı çevire çevire e, yapıyorum. Hem jiroskopu kullanıyorum hem ekranı çeviriyorum bazen arada. Joystick önemli. E, joystick bak devamlı sağ sol sağ sol yukarı aş- şey sağ sol çeviriyorum kenarlara. Bakın şöyle. Aralara girmek için işte ekranı bazen kendi parmağımla çeviriyorum ufak ufak. Jiroskopu kullanıyorum. Yani aslında çok kolay, basit. En önemli kısım ileri çekmek. Yani ileri çekip oturdunuz zaten bak çok hızlı şekilde havalanıp yere güzel bir kayma yapıyor. Ondan sonra işte zıpla otur kombosunu yapıyorsunuz. Yani bu kadar basit. Ekstra bir olayı yok. İleri çektim, oturdum, zıpla otur bak bir daha zıpla otur kombosu yapıyorum. Devamlı zıpla otur, zıpla otur böyle gidiyorum. Bu kadar. Yani başka bir e, esprisi, olayı yok. Sadece çok hızlı yapmanız gerekiyor. Pratik lazım. Elinizin alışması lazım. O sırada jiroskopu jiroskop oynuyorsanız onun da kontrolüyle sağ sol yapabilirsiniz ekranı. Joystick de dediğim gibi zaten joystick'i görüyorsunuz nasıl kullandığımı. Devamlı sağ sol kullanıyorum joystick'i. Taşlara takılmasak bir de burası çok dar. Bir de oyunda o e, atmosferde yapmak bence daha rahat oluyor. Şimdi anlatırken bazen bozuluyor. Oyunda o atmosferde kaçma isteğiyle çok daha rahat oluyor o an. Yani ben öyle daha rahat yapabiliyorum. Bazen anlatırken <laughs> farklı olabiliyor. Bakın devamlı aynı şeyi yapıyorum.
Animasyonları hızlı karakterler yapmak daha kolay. E, Caustic ve Gibraltar oynuyorsanız onların animasyonları yavaş ve hantal karakterler. Onlarla yapmak biraz daha sıkıntı olabilir. E, daha alışmanız gerekebilir. Çok rahat yapılan bir şey. Önemli olan ilk başta kaymayı ileri çekip tekrar oturma tuşuna basıp bir daha e, zıpla otur zıpla otur yapmak. Bak, ileri çektim, oturdum, zıpla otur bir daha. Zor bir şey yok. Pratik yapın. Elinizi alıştırın. Ee, yavaş yavaş e, daha da hızlanırsınız. Ee, dediğim gibi yani pratik yapmak önemli. Elin alışması lazım. Hani elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Umarım hani anlamışsınızdır. Detaylı şekilde anlatmaya çalıştım sizlere. Bir şey sormak isterseniz yorumları da yazabilirsiniz tabii ki. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar olsun. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.